Arkadaşlar, bugünkü videomuzda faktöriyel sayılarının soru çözümlerine devam edeceğiz biz. Bizim bugünkü videomuzda faktöriyel ile ilgili daha çok karşımıza çıkabilecek sorular, özellikle sınavda ÖSYM'nin sorabileceği sınavlarda ve deneme sınavlarında karşımıza çıkacak sorularla ilgili biz çözümler yapacağız bugün. Şimdiki soru çözümümüze başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz bu soruda ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Soru bize diyor ki 36 üzeri a çarpı b eşittir 42. Bizim daha önceki sorularımızda genelde şu ikili bir ifadeydi veya üçlüydü veya beşliydi. Bu gibi sorularda. Bunda 36. Peki 36'yı ben asal iki sayı şeklinde nasıl parçalayabilirim? Evet, şimdi 36 sayısını asal çarpanlarına nasıl ayırmamız gerekiyor bizim? Şimdi 36 sayısı 4 ile 9 ayırsak biz, sonra 4 ile 9'u 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi diye ayırsak olur aslında. O zaman gelin biz öyle yapalım hadi. Şimdi 36 sayısını bölelim biz. Şimdi 36 üzeri a, ben bunu yerine 4 üzeri a çarpı 9 üzeri a o zaman yazabilirim. Çarpı b eşittir burada 42 faktöriyel burada. 42 faktöriyel burada arkadaşlar. Şimdi ben şu 2 üzeri a, 2 üzeri 2a çarpı 3 üzeri 2a şeklinde yazabilirim. Şunu çarpı b eşittir 42 faktöriyel. Ben bunu neden bu şekilde yazdım? Ben çünkü bu sayıların tümünün asal olmasını istiyorum. Ben daha önce de mesela demiştim zaten hani. Asal sayılar kendisine ve birden ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılar. Dikkat ettiyseniz burada 2 ve 3 sayıları asal sayılardır. Şimdi gelin soru çözümümüze başlayalım. Peki ben bu sayıyı benden A en çok demiş bana burada. Ben bu sayıyı 2'ye mi böleceğim, 3'e mi böleceğim? Mesela ne demiştim? Her zaman büyük olan sayıya bölüyorduk biz burada. Hadi gelin bize bölelim. 42'yi getirdim. 3'e böldüm buradan. 1, 12, bir kere var içinde 3 çıkardık şöyle 12, 4 kere var içinde şunun 4. Bir daha 3'e bölüyorum. 3'e bölünene kadar böleceğim bunu. İçinde 4 kere var. 4'ü bir daha 3'e bölüyorum. İçinde bir defa var. Şimdi bakıyorum. Şimdi baktım. 1 artık bölünmediği için geldim şunları tek tek hepsini topladım. Yani 14 artı 4 artı ne oldu? Artı 1. Yani ne oldu? 19 oldu. Peki benim cevabım 19 mudur? Hayır, tabii ki de benim cevabım 19 değil. Neden peki benim cevabım 19 değil? Şundan dolayı 19 değil. Bakın 3'ü aldım ya. 3'ün üstündeki sayı benden A'yı istiyor. 3'ün üstündeki sayı burada. Burada 3'ün üstünde var olan sayı 2A'dır. Yani 2A. 2A eşittir 19 demeniz gerekiyor sizin orada. 2A eşittir. Eğer biz orada 19 dersek burada. Buradan A eşittir ne olur? A eşittir 9 küsürlü bir sayı çıkar. Tabi biz burada küsuratını almadığımız için almıyoruz. Daha önce de onu demiştim ben. Cevabımız ne olacak? Burada cevabımız 9 olacak. Kendi cevabımız Denizli olacak. Şimdi hemen öteki soruya geçelim biz bu soruda. Öteki sorumuzda bize ne isteniyor? Bize ne verilmiş? Onu değerlendirelim. N ve A'nın pozitif bir doğal sayı olduğunu söylüyor bize buradan. 22 faktöriyel Bölü 4 üzeri n, bana bu ifadenin a olduğu söylenmiş burada. Burada ifadesi a çift bir doğal sayı ise eğer burada a doğal sayı olduğuna göre n en çok kaçtır? Şimdi eğer ki a ifadesi bir çift doğal sayı ise demek ki ben bunu buna böldüğüm vakit bir adet 2 çarpanı kalıyor. Bakın bir adet 2 çarpanı kalıyor. Dikkat edin. Ben buna böldüğüm vakit içinde bir adet 2 çarpanı kalıyor ki 2 çarpanı içinde olan sayılar da çift doğal sayıydı. Benim işimi görür. Hadi gelin biz de bunu yapalım o zaman. Şimdi bu 22 faktöriyel. Ben bu 4 asal bir sayı dedim. Bunu asal bir sayı durumuna getiriyorum. 2 üzeri 2n durumuna getiriyorum. Eşittir a. Ben şimdi ne yapacaktım burada? 22'yi tümden 2'ye bölecektim. Hadi gelin biz de bölelim. 22'yi 2'ye bölüyorum buradan. İçinde 11 kere var. Tekrar bölmeye devam ediyorum. 2 içinde 5 kere var. Bölmeye devam ettim. 2 bölmeye devam ettim. Ne oldu? Burada 1 oldu. Şimdi bu bölümleri toplayalım bakalım ne oluyor. 11 artı 5 artı 2 artı 1. Ne oldu burada? 11, 16, 18 ve 19 oldu değil mi burada? Ama burada demek ki 19 dedik biz burada. 19 dememin sebebi şu. 22 faktöriyel içerisinde 22 faktöriyel içerisinde 19 tane 2 çarpanı var demektir. 2 çarpanı var. Bir adet 2 çarpanı içinden çekersem bu sayı çift olur. Yani ne oldu? 18. Demek ki içinde bir tane çektiğim zaman 18 oluyorsa bu sayı çift bir doğal sayı olur. Peki ben bunu n mi? Ben bunun üstünde tek bir sayım var. Hayır, 2n'li bir sayı var. O zaman ben getirme yapıyorum. 2n eşittir 18 diyeceğim. N eşittir, n eşittir ne çıkacak burada? N eşittir 9 çıkmış olacak. Yani cevap ne olmuş olacak benim burada? Cevabım Bursa olmuş olacaktır burada. Şimdi öteki sorumuza geçelim biz burada. Öteki mamulümüz nasıl bir mamulmüş bakalım burada. Bu soru aslında öteki sorunun bir tık daha kolay olan bir sorusu. X ve Y'nin bana burada doğal sayı olduğu söylenmiş. 27 faktöriyel sayısı 15 üzeri x çarpı 5'miş. Bakınız ben daha önce dedim, burada sayıyı asal durumda bırakacaksınız. Yani şu 15 şeklinde kalmayacak. Bunu asal durumuna getireceksiniz. Aralarında asal sayılar durumuna getireceksiniz. 27 faktöriyel eşittir. O zaman 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı bu sayıya da y dedim bir de y'den dolayı. Şimdi peki ben 27 faktöriyel 27'yi 3'e mi böleceğim, 5'e mi böleceğim? Tabii ki de ne demiştik biz burada? Büyük olanı böleceğiz biz burada. Yani 5'e. 27'yi getirdim buradan 5'e böldüm. İçinde 5 kere var. 5'e böldüm tekrardan. 1 kere var. Ne oldu şimdi burada? X'in en büyük değeri. Evet, x'in en büyük değerini ararken o zaman ne yapıyoruz diyecek? Şu 5 ve 1'i topluyoruz. O zaman 5 artı 1 eşittir 6. Bu benim bulduğum 6 x sayısı. Yani 5 üzeri x'in şunun alabileceği maksimum değerdir. O zaman cevabım ne oldu burada? Benim burada cevabım o zaman Ceyhan olmuş oldu.
Devam edelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuz enfes çıkma potansiyeli olan bir soru bu soru. Bu soruyu nasıl yapacağız peki? Şimdi burada üstte hangi faktöriyel parantezini alabilirim? Bakın 7 çarpı 8 faktöriyel var. Bir de 7 faktöriyel var burada. Şimdi 7 faktöriyel 8 faktöriyel hangisi daha küçük? Tabii ki de 7 faktöriyel. O zaman ben bu üssü 7 faktöriyel ortak parantezine aldım. Şimdi 7 çarpı 8 faktöriyeli siz 7 faktöriyele böldüğünüz zaman bakınız şu 8 faktöriyel sayısı 8 çarpı 7 faktöriyel değil midir? O zaman içinde 7 kere 8 kalır. Yani 56. 6 çarpı 7 faktöriyeli 7 faktöriyele bölerseniz, yani şu 7 faktöriyeli yok ederseniz şurada 6 kalır. Bölü 5 çarpı x eşittir 70. Şimdi şurası şu 7 faktöriyel çarpı şu sayı 50 oldu buradan. 50. Şu sayıdan şu sayıda çarpıyorum. İçler dışarı çarpma yapıyorum. Çünkü gizli paydasında 1 var. İçler dışarı çarpma yapıyorum. Eşittir 70 çarpı 5x sayısı burada. Şimdi buradan, pardon özür dilerim. Şurada faktöriyel var soruda. Şu faktöriyeli şuraya ekleyelim biz. Ben de soruları sizle birlikte çözdüğüm için unutabiliyorum bazen. Şimdi şu ifadeleri sadeleştirelim biz burada. Şimdi şu 0, şu 0'ı götürecek buradan. Şu 5'te şu 5'i götürecek. Şimdi 7 faktöriyel eşittir 7 çarpı x faktöriyel buradan. Peki o zaman şu 7 faktöriyeli ben 7 çarpı 6 faktöriyel diye yazamaz mıyım? Eşittir 7 çarpı x faktöriyel. Buradan 7'ler birbirini sadeleştirirse 6 faktöriyel eşittir x faktöriyel olur. Yani x kaç oldu buradan? X buradan o zaman 6 olmuş oldu. Yani cevabımız ne oldu bizim burada? Ceyhan olmuş oldu. Şimdi sıradaki sorumuz sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi şöyle söyle, ben şöyle diyeyim size. Diyelim ki 100 sayısını dedik değil mi? Örnek olarak 100 sayısını vereyim ben size. Bu 100 sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Sondan 2 basamağı sıfırdır. Peki siz bunu nasıl buluyorsunuz? Tabii ki de mantık olarak şöyle 100'ü getiririm 10'a bölerim. İçinde 10 kere var. İçinde tekrardan 10'a bölerim. İçinde kaç kere var? 1. Yani kısacası şöyle de gösterilemez mi? Bu 100 10'un karesi şeklinde gösterir. Bakın şu üstünde gördüğünüz 2'den dolayı içinde bu kadar sıfır var diyebilirim. Peki ben bu sayıyı ne yapıyorum o zaman? 10'a bölüyorum. Yani aslında sayı ne oluyor biliyor musunuz? 48 faktöriyel eşittir 10 üzeri x çarpı a ifadesine dönmüş oluyor bu sayı. 10 üstü x. Peki 48 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı a. Şimdi ben buradan hangi sayıya böleceğim? Tabii ki de en büyük sayıya. Hatta derler ki bir sayının sonunda kaç sıfır olduğunu bulmak için şuraya direkt not yazalım istiyorsanız biz. Bir sayının Sondan kaç sıfır olduğunu öğrenmek için 5'e bölünür. 5 5 sayısına bölünür. Direkt bunu soru bankalarında ve kitaplarda, bazı konu anlatımlı kitaplarda bunu not olarak veriyorlar ama mantığı buradan geliyor aslında. Yani şu sayı 10 üzeri x diye düşüneceksiniz. Şunu da nasıl düşüneceksiniz? X 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x asal çarpanlarına ayırdım. Demek ki en büyük sayıya böleceğim burada. Demek ki 48'i o zaman sürekli olarak 5'e bölüyoruz. Burada içinde 9 kere var. 9 bir daha 5'e böldüm. İçinde 1 kere var. Topluyorum bu bölüm kısmını. 9 artı 1 o da eşittir ne oldu? 10 oldu. Cevabım ne olmuş oldu benim burada? Demek ki sondan 10 tane içinde 0 varmış burada. Devam edelim. Şimdi yeni sorumuzda 75 faktöriyel eksi 1 sayısının sonundan kaç basamağı 9'dur? Şimdi şöyle bir şey yapalım biz. Şimdi 75 faktöriyelin içerisinde sonunda hangi rakamlar var burada? 0, 0, 0'lar, 0'lar var değil mi? Bir sayısını çıkardığınız zaman zaten hepsi 9 kalacak. 9, 9, 9, 9 diye kalmayacak mı? O zaman bunun arkasında kaç tane 0 varsa kalan 9 da o kadar olmaz mı mantıken? Tabii ki de olacak. O zaman ben bu soruda bunun arkasında kaç tane 5, kaç tane 0 olduğunu bulsam bana cevap için yeterli. Yukarıdaki sorunun benzeri oldu şimdi. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan getiriyoruz. 75'i eşittir diyor. 75 faktöriyel eşittir diyelim biz buna. 10 üzeri x çarpı a diyelim burada. Biz burada x'in maksimum değerini bulalım. 75 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı a dedik burada. 75'i getirdim. Sürekli olarak neye böleceğim burada? 5'e böleceğim. 5'e böldüm. İçinde 15 kere var. Tekrar 5'e böldüm. İçinde 3 kere var. Şimdi şurada o zaman ne olmuş oldu burada? Bölüm kısmını topladım burada. Yani 15 artı 3'ü topladım. Cevabım ne olmuş oldu? Cevabım 18 olmuş oldu. Demek ki sondan 9 tane, sondan 18 tane 9 rakamı var içinde bunun. Şimdi yeni sorumuzsa klasik bir işlem sorusu bu soruda. Öteki sorulara göre daha kolay bir soru. Ama elinizi her zaman alıştırın. Bu soruları yazarak çözün. Soruları çözmeye çalışırken de önce videoyu durdurun. Ardından soruyu kendi başınıza çözün ki daha etkili verim alabilirsiniz. Önce kendiniz çözseniz çözümü daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi şu soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada aşağısı 169 problem yok. Yukarısı var. Problemim yukarıda benim aslında. Sıkıntım yukarıda. Peki sıkıntım neden yukarıda? Hangi parantezi alacağım? Tabii ki de en küçük parantezi alacağım. Bunu daha önce de defalarca söyledik biz burada. O zaman yukarıyı 11 faktöriyel ortak parantezine aldım. 11 faktöriyel ortak parantezine aldığımız zaman şurada ne kaldı? 1. Şurada ne kaldı? 12 kaldı. 12 faktöriyeli 11 faktöriyele böldüğüm zaman 12 olur. Şurada ne kaldı? 12 çarpı 13 sayısı kaldı. Böyle 169.
Eşittir diyelim. 11 faktöriyel çarpı 12 kere 13, 12 kere 13 sanırım bu sayı 156 yapıyor. Siz istiyorsanız tekrar toplayabilirsiniz. 156, 12 daha 168, 1 daha 169. Bölü 169. Şunlar sadeleştirir. Ne kalmış olur? İşlemin sonucunda yalnızca bir tane 11 faktöriyel kalmış oldu. Yani ne oldu? Cevabımız Denizli oldu. Çoğu sınavda muhakkak karşınıza çıkacaktır. Bunu göreceksiniz hani bu tarz sorular. Çünkü çok çıkıyor. Şimdi yeni sorumuz kolay, güzel bir soru. Her tarafta karşınıza çıkabilecek ve ÖSYM'nin ALES veya DGS veya KPSS'de veya TYT'de bolca sorduğu soru örneklerinden bir tanesi. Yani 2-3 yılda bir muhakkak çıkar. Sürekli soruyor ÖSYM. Bu tarz soruyu seviyor. Bunun mantığını seviyor. Hangisine bölünemez? Şimdi biz önce şu ifadenin tümünü bir toparlayalım. Bu ifade tamamen nedir? Biz bunu bir çarpım durumuna getirelim. O zaman 10 faktöriyel artı 11 faktöriyel. Ne parantezine alacağım bunu? Tabii ki de 10 faktöriyel ortak parantezine alacağım. 10 faktöriyeli 10 faktöriyele bölsem 1, 11 faktöriyeli 10 faktöriyele bölsem sonuç 11 olur. Yani bu sayı ne oldu? Bu sayı 10 faktöriyel çarpı 12 sayısına dönmüş oldu. Şimdi bu sayı içerisinde 7 çarpanı var mıdır? Vardır. Birazdan onu ispatlayacağım. Bu sayı içerisinde 16 çarpanı var mıdır? Evet vardır içerisinde. O da var. İçinde 18 var mı? 9'da 2 var. Bunun içerisinde 9'da 2 çarpanı var. O yüzden var. 24 var mıdır? 6 ile 4 var 10 faktöriyel içerisinde. Buna da vardır. Ama 13 ve 2 çarpanı, 2 çarpanı var ama 13 çarpanı yok. Bu yüzden cevabım Edirne'dir. Hadi gelin biz tek tek bunları inceleyelim. Şimdi ben bu 10 faktöriyeli nasıl yazabilirim? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpı 12. Ben bunu bu şekilde açabilirim. Bakın ben az önce ne dedim size? Ben az önce dedim ki içinde 7 çarpanı var. Bakın şimdi. Bu sayıyı 7'ye böldüğün zaman 7'ye bölünür, 7 gitti. Gitti. 16 için 16'nın çarpanları nelerdir? 8 ve 2'dir. 8 var. İçinde 2 de var. Buna da bölünür. Bunun 18 için ben size ne demiştim? 9 ve 2 demiştim. Evet, buna da bölünür. 24 için 6 ve 4 demiştim. O da var. Cevabım oldu benim burada. Cevabım Edirne olmuş oldu. Yani bu soruları çözerken mantık olarak bu. Bu soru enfes bir soru. Yani tam sınavlık bir soru. Bu soruyu hatta sınavda sorsa, yani bunu benzer mantığını sınavda sorsalar çoğu kişiyi eleyebilirler. Çünkü hata yapmaya müsait bir soru. Şimdi peki bu soruyu nasıl düşünmem gerekiyor? Eşitliğini sağlayan kaç tane x virgül y tam sayı ikilisi vardır? Şimdi bu soruyu öncelikle şu mantıkla düşünmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şu 6'yı yalnız bırakın. Bakın 6'yı yalnız bırakın. Yani x artı 2 faktöriyel bölü y eksi 1 faktöriyel. Yani burada çarpım ya, bunun altına bölüm olarak atıyorum. Kısacası şunun altına şunu böyle bölüm olarak attım. Eşittir 6. 6 aynı zamanda neye eşittir? 6 aynı zamanda 3 faktöriyel sayısına eşittir.
Çok güzel şekilde orada kalsın. Yani şu sayı 3 bölü 1 olabilir. Peki aşağıyı 1 yapan değerler nelerdir? Şimdi 1 faktör 1 yapmayı 1 olmasını sağlayan değerler eğer içeride 0 faktöriyel olsa 1 olur. 1 faktöriyel olsa da 1 olur. Çok güzel. Peki yukarının olması gerekiyordu? 3 faktöriyel olması gerekiyordu. Yani şu an 3 olması için x artı 2 eşittir 3 olması için x'in eşittir 1 olması gerekiyor. Peki aşağısının 0 olmasını sağlayan değer ne? Bir adet y eşittir 1 değeri var. Y 1 olursa eğer 0 faktöriyel olur. 0 faktöriyel zaten 1'dir. İşimi görür. Bir de 1 olabilir burası. 1 olması için de yani y eksi 1 eşittir 1. Y eşittir ne olur? Y eşittir 2 olur. X'in 1 olduğu durumda. Şimdi kaç virgül burada, kaç adet ikili çıktı buradan? 1 1'e 1 ikilisi var. Bir de 1'e 2 ikilisi var. Tabii ki cevap sadece bunlar değil. Bir cevabımız daha var bizim burada. Hani burada 6 var ya. Buradaki 6. Yani şu sayı şu da olabilir. 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel de olabilir bu sayı. Yukarının 6 olmasını sağlayan x değeri nedir? X 4'tür. Peki y değeri ne olur? Buranın 5 yapan y değeri ne olur? 6 olur. Çünkü 6'dan 1 çıkarsam ne olur? 5 olur. Y eşittir ne oldu o zaman? 5. Benim peki öteki değeri ne oldu? Öteki değerine tabii ki 4'e 5 oldu. Toplam kaç adet ikilim varmış benim burada? 3 adet ikilim varmış. Dikkat edin, bu soru hata yapmaya çok müsait bir sorudur. Şimdi sıradaki sorumuz 63 faktöriyel eksi 12 sayısının sondan 10 basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? Bakın bu sorular artık klasikleşti. Bu sorular artık klasikleşti. Bize ona göre bize klasik davranalım artık. Şimdi 63 faktöriyel sayısının sonunda sondan 10 basamağı demiş değil mi bize burada? Tamam. Bu önce bunun içerisinde arkasında kaç tane sıfır var? Önce onu biz bulalım. Kaç tane sıfır var? Çok güzel. 63'ün arkasında kaç tane sıfır olduğunu bulmak için 63'ü 5'e böldüm. 5'e böldüğüm zaman şuranın içerisinde 12 kere var. 12'yi bir daha tekrar 5'e böldüm. Bunun içinde 2 kere var. Arkasında 14 tane sıfır var hocam. Bunun. Şimdi yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 tane sıfır yazdım buraya ben de. 12 sayısını çıkarıyorum bunlar. 12, 9'dan buradan 7 kaldı. Buradan 8 oldu. Geriye hepsi 9, 9, 9 olacak. Yani 9, 9, 9. Yani 9, 9, 9, 9, 9. Bana ne diyordu? 10 tane. Son 10 basım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 basamak oldu. İşte benden istenen aslında bu durum. Yani benden istenen aslında bu rakamların toplamı. Yani soru aslında bu kadar kolay. Kaç adet 9 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 kere 9 artı 8 artı 7. 8 kere 9 72 artı 8 artı 7 yani 80 Yani 80 ne oldu buradan? 87 mi oldu? Sanırım çıkardık bir yerde işlem hatası yapmışız o zaman. Şuraya bakıyorum ben hemen şimdi. Şurası 10'dan 2 çıkarsa ne kalır? 10'dan 8. Şurası 8 olması gerekiyor. Orada bir küçük bir işlem hatası yapmışız. Yani şuna bir şu 7, şu 8 yapsak şöyle. Şu sayıda ne olur? 88 olur. Cevabımız da ne olur? Adana olmuş olur. Çıkarma işlemini hata yaptık. Küçük bir hata. Maruz görür. Size beni mazur görün. Şimdi öteki sorumuza bakalım biz arkadaşlar. Şimdi 105 faktöriyel eksi 104 faktöriyel işleminin sonundan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi önce şu artı ve eksi olan durumlarda öncelikle ben bu ifadenin tümünü bir toparlayayım kendi arasında. Öncelikle bir toparlayayım. Peki nasıl toparlayacağım bu ifadeyi? Şöyle toparlayacağım hocam. Ben bunu getirip 104 faktöriyel ortak parantezine alırım. En küçük ortak parantezi alırım burada hemen. Burada şurada ne kaldı? 105 sayısı kaldı. Şurada ne kaldı? 1 sayısı kaldı. Eşittir diyorum buraya. 104 faktöriyel çarpı 104, pardon özür dilerim, 104 faktöriyel çarpı 104 sayısı oldu burada. Şimdi bunun arkasında herhangi bir sıfır yok, sıkıntı yok. O zaman benim işim hangisiydi? Benim işim burada. Yani 104 faktöriyelin arkasında kaç tane sıfır varsa bu ifadenin de arkasında o kadar sıfır vardır. Hadi gelin arkasında sıfır bulmak için ne yapıyorduk? Sürekli 5'e bölüyorduk değil mi? %5'e bölelim buradan. 5'e böldüm. İçinde 20 kere var. Tekrar 5'e böldüm. İçinde 4 kere var. 4 bundan sonra artık 5'e bölünmüyor. O zaman ne yapacak ben burada? 20 artı 4 yani 24 değerine ulaşmış oldum. Cevabım olmuş oldu benim burada. Cevabım Denizli olmuş oldu. Şimdi evet, bu sorum da aslında kolay bir soru. Şimdi x ve y birer sayma sayısı olmak üzere. Sayma sayıları kaçtan başlardı? Unutmayın. Sayma sayılarının içinde sıfır yoktur. Bu sıfır alsanız bu soruda hata yaparsınız. X ve y birer sayma sayısı olmak üzere 37 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı y eşitliğini sağlayan kaç tane x değeri vardır? Pekala, şunu şöyle yapalım o zaman biz burada. Şimdi o zaman 37'yi sürekli ne yapacağım buradan? 3'e böleceğim. 3'e böldüm 12. 3'e böldüm 4. Tekrar 3'e böldüm 1. 12, 12 artı 4 artı 1. Ne oldu buradan? Buradan 17 çıktı. Yani 17 tane x değeri vardır. 1'den 17'ye kadar. X değeri vardır. 1'i alır, 2'yi alır, 3'ü alır, 4'ü alır, 5'i alır, gitti gitti 17'ye kadar gitti. Şimdi eğer bana burada birer sayma sayısı değil de bana birer doğal sayı demiş olsaydı 0'ı da alacaktım, 18 olacaktı. Bakın dikkat edin oraya. Şu birer sayma sayısıdır diyor ya, işte burası işi bitiriyor. Yani 0 almayacaksınız anlamına geliyor. Peki ben soruyu biraz daha değiştireyim. X'in değerler toplamı kaçtır? Bakın değerler toplamı kaçtır dese bana. Değerler toplamı. Onu nasıl yapacağım? X 1 değerini alır, 2 değerini alır, 3 değerini alır, 4 değerini alır, 5 değerini alır, 6 değerini alır. Bu değer 17'ye kadar bütün değerleri alır. O zaman değerler toplamı ne olacak? 17 çarpı 18 bölü 2. O da 9 çarpı 17, o da 153 olacaktı. O da 153 olacaktı. Dikkat edin oraya.
Şimdi bu soruya gelelim biz burada. Şimdi 40 faktöriyel bölü 20 faktöriyel işlemde elde edilen sayının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi sayıya bakıyorum. Sayı bu defa bölüm şeklinde. Şimdi ileride biz göreceğiz hani üslü sayılarda. Şimdi burada bir sayı olsa, burada bir sayı olsa mesela. Diyelim şurada 10'un bir kuvveti olsun, 10 üzeri 5 olsun. Şurada 10 üzeri 4 olsun. Şunun sondan 5 basamağı 0 olsa, şununki 4 basamağı 0 olsa biz diyoruz ki bunu 10 üssü 5 eksi 4. Yani üslü sayılarda biz üstteki sayıdan alttaki sayının üstünü çıkarıyoruz. Ama tabii ki ne olması gerekiyor? Tabanların her zaman aynı olması gerekiyor. Şimdi biz de burada aslında yapacağımız tek şey o. Yani önce biz 40'ın arkasında kaç tane sıfır var önce onu inceleyelim biz burada. 40'ın arkasında 5'e böldüm 8. 5'e böldüm 1. Kaç tane sıfır var? 9 tane sıfır var 40'ın arkasında. Şimdi bu sayıya bakalım. 20'nin arkasında kaç tane sıfır var? 20'yi getirdim 5'e böldüm. Kaç kere var? 4 kere var direkt. Yani burada 4 tane sıfır var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum hocam sana. Buradaki sayı ne olursa olsun herhangi bir sayı var. Çarpı 10 üzeri 9. 9 tane sıfır arkasında. Bu çarpı 10 üzeri 4'lü bir sayı. Bu şekilde olan bir sayı. E peki ben bu işlemi nasıl yapıyordum? Bu üstteki sayıdan alttaki sayının üstünü çıkarmıyor muydum? Yani 10 üssü 9 eksi 4 demiyor muydum? O da eşittir ne oldu burada? 10 üzeri 5 oldu. Yani bunun arkasında kaç tane sıfır var? 5 adet sıfır var. Cevabı ne oldu? Benim cevabım da Adana olmuş oldu. Evet, son sorumuza geçiyoruz biz. Son sorumuz gerçekten çok güzel bir soru. Bir sürü sınavda karşımıza çıkabilecek soru ve bu işin artık mantığını kavratan bir soru bu soru. Şimdi a çarpı 7 faktöriyel eşittir b kare eşitliğini sağlayan b sayısı en az kaçtır? B sayısı en az kaçtır? Şimdi şunu şöyle yapıyoruz biz. Ben bu sayıyı bir sayının karesi elde etmeye çalışacağım bu sayıdan. Hadi gelin elde edelim. A çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 4 3 2 1 eşittir b kare. Çok güzel. Şimdi a çarpı diyorum buraya. A çarpı diyorum buraya. Karesi olan sayılara bakıyorum. Burada karesi olan sayılar. Önce bu ifadenin tümünü iyice bir toparlayalım. 7. Bunun içerisinde burada 2'nin karesi var. Bunu aldım 2'nin küpü. Bunun içindeki 2'yi de aldım. 2'nin 4. kuvveti elde etmiş oldum. Buradan. 3'lere bakıyorum şimdi buradan. 3 bunun içinde var. Bir tane de bunun içinde var. 3'ün karesi elde etmiş olurum burada. Bir adet de neyim var? Benim burada 5'im var. Eşittir b kare. Şimdi devam ediyorum. Bu sayı bir sayının karesini yapmam için, burada elde etmem için bana burada hangi sayılar gerekli? Bakınız. 7 bir tane tek mi var? O zaman A'nın içerisinde bir adet 7 olursa 7 çarpı 7 bir sayının karesi elde edilmiş olur. Bakıyorum 2'nin kuvvetleri, 2'nin 4. kuvveti direkt bir sayının karesidir. Çarpı 2'nin Çarpı 2'nin 4. kuvveti var burada. Bir adet şöyle şunu almayalım biz şimdi de. Bize bir tane 7 lazım. Bir de bize ne lazım burada bir tane? 3'ün, bakın 3'ün karesi var. 3'ün karesi bana kare olduğu için lazım değil. Bir de ne lazım bana? Burada bir tane de 5 lazım. Çünkü 5 yalnız var. 5 ile 5'i çarparsam önce bir sayının karesini elde etmiş olurum. Şimdi sayının son durumuna gelelim biz. A değeri 7 ve 5. 7 kere 7, 7'nin karesi çarpı 2'nin 4. kuvveti çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi eşittir B kare. Şimdi bu sayı bir sayının karesi eldesi gibi yapalım biz burada. Şimdi bakınız bunu getirdim bu şekilde yaptım. Eşittir B kare dedim burada. Burada B kare dedim. Üstlerin her birini 2'ye bölüyorum. Üstünü 2'ye böldüm yazdım içinde. Üstünü 2'ye böldüm. Üstünü 2'ye böldüm. Üstünü. Bakın 4'ü 2'ye böldüm. 2 hane kaldı. 3'ün üstünü 2'ye böldüm. 3 kaldı. Bir de ne kaldı? 5 kaldı. Alın size B değeri burada. Yani 7 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 5. Ne elde edilmiş oldu burada? Eşittir B kare buradan. 7, 4 kere 5 20. 20 kere 3 60. 60 kere 7 420'nin karesi eşittir B kare. 420 o zaman eşittir ne olması gerekiyor? B olması gerekiyor. Eksi 420 alamam çünkü bana pozitif olduğu söyleniyor. Cevap ne oldu buradan? Edirne olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu soru, özellikle bu soruyu çok iyi incelemenizi isterim ben. Bu soruları çok iyi inceleyin. Çünkü bu soruların tümü sınavlarda, gerçekten deneme sınavlarında gireceğiniz bütün sınavların hepsinde karşınıza çıkacak tarzı olan sorular. Bu soruları ben şöyle çalışmanızı tavsiye ediyorum sizin. Yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Her şeyi böyle yazarak, matematiği özellikle yazın. Eliniz alışsın, beyninizin yapısı alışsın. Ancak bu şekilde matematikte gerçekten bir başarı elde edebilirsiniz. Yani bu yoksa bir anda sadece izleyerek matematikte asla ve asla bir başarı beklemeyin. Çünkü başarı sürekliliktir. Sürekli olun ki başarı gelsin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.